Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet kıymetli arkadaşlar, yine Sayın Cumhurbaşkanımızın gençlerle bir buluşma anına ait muhteşem bölümler izleyeceğiz. Gençlerin zor soruları karşısında Cumhurbaşkanımızın anlamlı cevapları eşliğinde güzel bir program izleyeceksiniz. Bölümlere geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına izlediğiniz bölümlerle ilgili bir yorum yazmayı unutmayın. Şimdi hazırsanız başlıyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanım, ben Gülben Köse, Samsunluyum, 20 yaşındayım. Samsun'umuza hoş geldiniz. Sizin deyiminizle de, sizin öz deyiminizle de göz bebeğiniz Samsun'a hoş geldiniz Cumhurbaşkanım. Tabii öncelikle Teknofest gibi dev bir organizasyonu Samsun'umuza kazandırdığınız için sizlere teşekkür ederiz. Teknofest'in olduğu Eylül'de de Samsun'umuza gelmiştiniz. Bugün 2 ay sonra sizleri tekrar Samsun'da ağırlamak, sizleri Samsun'da görmek beni çok mutlu etti. Geçen hafta Şanlıurfa'daydınız. Biz gençler olarak açıkçası sizin bu performansınıza hayranız. Çünkü her hafta mutlaka bir ile gidiyorsunuz ve orada gençlerle bir araya geliyorsunuz. Şanlıurfa'nın da ilgi alakasından çok memnun kaldığınızı belirttiniz. Ve orada Samsun adına da bir söz söylediniz. Samsun'un daha iyisini gerçekleştireceğini söylediniz. Bugün elhamdülillah Samsun bunu layığıyla yerine getirdi. Bugün Samsun size olan büyük sevgisini gösterdi. Ayrıyeten bu minvalde benim bir sorum var. Gençlik buluşmaları devam edecek mi? Haftaya neredesiniz? Ve orada Samsun'da olan bu heyecanı, bu enerjiyi bulabilecek misiniz? Fikirlerinizi merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Tabii keramet ehli değilim. Ama önümüzdeki hafta Mardin'de olduğumuzu biliyorum. İnşallah Mardin'de de Artuklu Üniversitesi'nin heyecanını, coşkusunu aynen Şanlıurfa'daki gençlerle buluştuğumuz gibi, burada sizlerle buluştuğumuz gibi orada da gençlerimizle bu şekilde bir buluşmayı ümit ediyorum. Tabii Şanlıurfa'da resmi rakam olarak 110-120 bin kişi meydanda vardı. Bugün de 100 bine dayalı bir katılım Samsun'da hamdolsun gördük. Gençlerimiz olarak şu andaki katılım Şanlıurfa'dan farklı değil. Aynı şekilde. Tabii burası modern bir salon. Şanlıurfa'da ise tarihi bir mekanı Bir kültür merkezine dönüştürmüşlerdi. Adını da İbrahim Tatlıses Kültür Merkezi koymuşlardı. Gerçekten o da çok çok güzel oldu o günkü toplantı. Bugün de tabii Orhan Bey'in rahatsızlığı sebebiyle yoksa çok arzu ediyordu o da gelmeyi. Onun gelişi bugünkü toplantıyı çok daha zengin kılacaktı. Ben buna inanıyorum. İnşallah bir başka gençlik buluşmasını Orhan Bey'le birlikte bir Samsunlu olması hasebiyle gerçekleştiririz. Ve tabii burada da mekan modern, hakikaten çok daha geniş kapsamlı bir gençlik buluşmasını da inşallah burada yaparız. Mardin ve Mardin'den sonra yine aynı şekilde gençlik buluşmalarımız devam edecek. Durmak yok, yola devam.
Merhaba Sayın Cumhurbaşkanım. Benim ismim Onur Mert Aksoy. TUSAŞ'tan katılıyorum. Başlamadan önce ilk olarak bize böyle bir imkan tanıdığınız için çok teşekkür ederim. Benim hikayem aslında İngiltere'den başlıyor. İngiltere'de doğdum, büyüdüm. Ama aslında Rizeliyim. İngiltere'de okurken lisansımı University of Hertfordshire'da havacılık ve uzay mühendislik üzerine yaptım. Yüksek lisansımı da Queen Mary University of London'da First Class Honors'la bitirdim. Mezun olduktan sonra aslında Türkiye'deki Sky International programına denk geldim. Bu programı bilmeyen arkadaşlar biraz bahsedeyim. Bu program 6 haftalık bir stajyer programı. Programın vizyonu aslında yurt dışındaki Türk gençlerimiz Türkiye'mize gelsinler, TUSAŞ'ta özellikle çalışma imkanlarını görsünler ve tanısınlar ve buradaki imkanlarından haber olsunlar diye. Özellikle tersine beyin göçmenliği deniliyor. Ona önerik bir proje. Proje başarılı mıydı? Bence evet. Çünkü şu an Londra'dan Ankara'ya taşındım. Ankara'da bir senedir çalışıyorum. Benim alanım aslında açık kaynak CFD yazılımlar üzerine. Burada yaptığımız iş aslında açık kaynak yazılımlar kullanarak lisanslı programları ikame edecek analizler ve geliştirmeler yapıyoruz. Bu neden önemli bir proje? Şu şekilde ülkemiz aslında milli ve özgün üretime geçmek için havacılık sektöründen otomobil sektörüne çok uzun bir yol kat ettik. Ama bu geliştirmeler aslında yurt dışından kaynaklı programlarla yapılıyor. Programlarla, yazılımlarla yapılıyor.
Bizim vizyonumuzda ileride Türkiye'de birçok projelerinden biri aslında bizim kendimiz hem özgün ve milli üretimimiz olsun hem de kendi özgü ve milli yazılımlarımız olması. Bu projeler tabii ki bir tane örnek. İleride bu projelerde 10 senelik, 20 senelik, 30 senelik projeler de var. Ve kalifiye insan gücümüz, kalifiye mühendislerimiz emekli olunca bu sorumluluğu kim alacak? Tabii ki de biz gençler alacağız inşallah. Ve TUSAŞ'taki stajımı bitirdikten sonuna doğru hatta bir sürü gerçeklerle karşılaştım. Bu gerçeklerinden bir tanesi de gerçekten senin kendi potansiyelini kanıtlayabilirsen çok büyük fırsatlara ve sorumluluklara elde edebiliyorsun. Ve böyle olunca gerçekten TUSAŞ'ta çalışırken orada sonuçta bu sorumlulukları alırsan milletine, vatanına hizmet ediyorsun. Ve bu çok gurur verici tabii ki de. Ve bu gururun tadını aldıktan sonra ben direkt başvurumu yaptım ve TUSAŞ'ta çalışıyorum. Ve özellikle bu Sayın Cumhurbaşkanım size, TUSAŞ'ın müdürü Temel Kotil'e, bir de bu programın her bir parçasında olan herkese gerçekten kendim adıma çok teşekkür etmek istiyorum. İzninizle hatta yurt dışındaki arkadaşlarımıza da seslenmek istiyorum. Umarım buradaki kazandığım kıymetli tecrübeyi size ifade edebildim. Lütfen bu tecrübeyi, bu fırsatları kaçırmayın. İş gerçekten işte öğreniliyormuş, bunu öğrendim bu arada. Yaşayarak, kendi gözlerinizi görerek, o gururun, ülkene, vatanına hizmet edin tadını baktım mı belki bir bakarsınız siz de Ankara'ya taşındınız. Ama eğer de zaten iş hayatına atıldıysanız, çalışıyorsanız bu da güzel bir şey. Çünkü kazanın, kendinizi geliştirin, tecrübe kazanın. Ama son varış noktanız Türkiye olsun inşallah. Sayın Cumhurbaşkanım, siz bu projeyi destekliyorsunuz önceden. Önceki senelerde aslında savunma sanayi işbirliği olduğu için herkes bu pozisyona geçemiyordu. Türk vatandaşı olman lazım. Ama geçen seneden beri mavi kartlı arkadaşlarımız Almanya'dan, onlar da katılabiliyor. Desteğiniz için çok teşekkürler. Program benim hayatıma, kariyerime, mutluluğuma çok büyük renk kattı. Umarım darısını bizim gençlere başlarını diliyorum.
Bu arada herhalde evlenmişsindir.
Efendim?
Bu arada evlenmişsindir.
Yok, evlenmedim daha.
Ne?
<laughs> Bir tek o kaldı.
Ha, bir yol mu kaldı?
Bir o kaldı.
Fazla geciktirme.
<laughs> Tamam.
Hayırlı işler, acele ediniz.
Teşekkür ederim.
Sayın Cumhurbaşkanım, ben Mehmet Sertaç Çeküç, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde birinci sınıf öğrencisiyim. Bir genç bilim insanı olarak aslında size bir hayalimden bahsetmek istiyorum. Çocukluğumdan beri insanlara yardım etmek, hastalıklara çare bulabilmek en büyük hedefimdi. Bu doğrultuda da üzerinde şu an yürüdüğüm yolda bir tıp fakültesinden mezun olup doktor olmak aslında bunun en kolay yoluydu. Ama zaman ilerledikçe ilkokulda fark ettiğim ki sadece tedavileri geliştirmenin ya da bilim üretmenin doktorların değil aynı zamanda temel bilimle uğraşan bilim insanlarının da olduğunu gördüm. Ve kimya alanına bu şekilde dahil olmuş oldum aslında. Bunun en güzel katkılarını da TÜBİTAK'ta yaşadım. TÜBİTAK tarafından düzenlenen Ulusal Bilim Olimpiyatları ve Ulusal Proje Yarışmalarında defalarca yer aldım. Ve burada geçen yıl ülkemizi Amerika Birleşik Devletleri'nde TÜBİTAK Milli Takımı'nda temsil ederek dünya dördüncülüğü ve
Maşallah.
aynı zamanda da yine kimya alanında Avrupa Birliği'nde 70 ülkenin katıldığı bir yarışmada Avrupa ikinciliği kazandım. Ama bu başarıların yanında aslında bir çocuğun hayalinin gerçekleşmesi var. Sizin huzurunuzda da ben TÜBİTAK Bilim İnsanı'nın Destek Programları Başkanlığı'na ve Hasan Mandal hocamıza özellikle teşekkür ediyorum. Çünkü benim gibi genç bilim insanlarını bu küçük yaşlarda yapabileceğimiz en iyi şekilde ülkemizi temsil ederek eskiden beri hayalini kurduğum bayrağımızı o uluslararası alanda, benim özelimde de kimya alanında dalgalandırıp uluslararası başarılar kazandırmak benim en büyük hayalimdi ve buna bir nebze de olsun ulaşmış oldum. Ama en önemli kısım da son 2 yıldır aslında sizlerin Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bizlere madalyalarımızı sizlerin tarafından veriliyor olması da bizim gibi genç bilim insanlarını teşvik ettiğinizi gösteriyor. Size tekrardan teşekkür etmek istiyorum Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurbaşkanım, ben biyokimya alanında aslında çalışmalarımı yürütüyorum ve yaptığım bir çalışmada da bazı hastalıklarda özel olarak tespit edilen kimyasalların tespitini kolaylaştıracak, doktorların ve hekimlerin aslında aynı zamanda bilim insanlarının işlerini kolaylaştıracak ipek kozasından elde edilen bir proteinle hastalıkların erken teşhisini kolaylaştıracak bir kimyasal geliştirdim. Buna da aynı zamanda TÜBİTAK'ta yine aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nde ülkemizi temsil ettim. Ama bu süreçte baktığımız zaman Farklı yerlerde de bulunduğum zaman, özellikle İsviçre Bilim Vakfı'na geçen yıl ülkemizi temsilen gönderildim. Türkiye'nin gerçekleştirmiş olduğu bu son yıllardaki çalışmalar, özellikle sıfır atık alanında ve sağlık kompleksleri bakımından da şehir hastaneleri, bütün oradaki 70 ülkeden konuştuğumuz arkadaşlarımla da hemfikir olduğumuz nokta şu: Türkiye gelinen son noktada sağlık alanında çok üstün başarılar elde etmiş durumda ve kuşkusuz bunu herkes kabul ediyor. Benim sizlere sormak istediğim aslında genç bir bilim insanı ve geleceğin hekim adayı olarak sağlık politikaları kapsamında hem sağlığı hem de bilimsel teşvikleri bir araya getirecek 2023 vizyonu doğrultusunda neler planlamaktasınız? Teşekkür ederim Cumhurbaşkanım.
Tabii şu anda eksikliğini hissettiğimiz en önemli konu tıp büyük önem arz ediyor. Bunun fiziki ihtiyaçlarını hemen hemen büyük oranda giderdik. Neylerle? İşte şehir hastaneleriyle, eğitim araştırma hastaneleriyle. Hep söylüyorum, eskiden Türkiye'de parası pulu olan nereye giderdi? Cleveland'a giderdi. Şimdi diyorum ki artık Cleveland'a gitmeye gerek yok. Bizim artık Cleveland'larımız var. Şu anda 20 tane dev şehir hastanemiz var. Yapılmakta olanlar devam ediyor, onlar var. Ama ben özellikle tıptaki hocalarımıza, profesörlerimize falan diyorum ki, şimdi bakın biz fiziki olanı hallettik. Sizden ricamız, siz de şu anda uzman doktorlarımızı, doçentlerimizi, bunları bir an önce yetiştirin de artık biz insan noktasında açığımız kalmasın. Bunu halledelim. Şimdi tabii YÖK Başkanımız da aramızda olduğu için, şimdi YÖK Başkanımıza da defaatle bunları söylüyorum. Bak biz üzerimize düşeni yaptık. Şimdi siz de YÖK olarak bu noktada profesörlerimizle yaptığımız toplantılarla onlara hadi bakalım sizler de uzman, doçent, bunları bir an önce yetiştirelim. Ve böylece Türkiye'de insan noktasında tıpta da çünkü en önemli alanlardan bir tanesi tıp. Tıpta böyle bir açığımız bizim ne olmasın? Kalmasın. Tabii Erol Hoca bütün gayretimiz bu istikamette diyor.
Tabii Hasan Hoca gibi gerçekten TÜBİTAK başındaki kalifikasyonu çok çok yüksek hocalarımızın sayısının da tabii artması gerekiyor. Tabii sizler gibi başarılı olan gençlere de ciddi manada ihtiyacımız var. Allah zihninizi berrak, başarılarınızın devamını ziyade eylesin diyorum. Tebrikler.